Herhangi bir bilimsel makaleyi okurken ya da bir bilimsel makale yazarken bir dil çeviricisine zaman zaman gereksinimimiz olmakta. Size şimdi yapay zeka üzerine kurulmuş olan iki sık kullanılan çevirmenin karşılaştırmasını yapacağız. Bunlardan bir tanesi yıllardır kullandığımız Google Translate, diğeri ise son yıllarda popülerliği giderek artan DeepL. Bunun içinde bu iki çeviri aracını karşılaştırabilmek için de bir 2022'de yayınlanan multiple sklerozla ilgili bir makalenin özetini kullanacağız. Ve bu özeti her iki çeviriciye uygulayarak nasıl çevirdiklerine bakacağız. Önce DeepL'e bakalım. DeepL, deepl.com adresinde çalışmakta ve kendisi çevireceği dili tanıyabilmekte. Ve makaleyi buraya yapıştırdığınız zaman hızla makalenin özetinin çevrildiğini gördük. İsterseniz aynı işlemi bir de Google Translate'te yapalım. Bu Google Translate de dili otomatik olarak algılayabilmekte ve gördüğünüz gibi hızla çeviri yapmakta. Belki burada dikkatini çekmiştir. Google Translate'in bu tip çevirilerde ayrıca konuşulan şeyi de metni de çevirme özelliği var. Bu iki çeviriyi karşılaştırmak için yan yana koyduk ve arada ne farklar var görmeye çalıştık. Aslında genel olarak baktığınız zaman çevirilerde ortak noktaların çok olduğunu görmektesiniz. Ama biraz ayrıntılı incelerseniz DeepL'in daha teknik çeviri yapmaya yatkın olduğunu görebilirsiniz. Çünkü DeepL abstract'ı özet olarak çevirirken Google Translate daha günlük kullandığımız dile göre çeviriyor ve abstract'ın karşılığını soyut olarak yazmış. Yine bu farklılıktan başka ikinci önemli bir farklılık, DeepL Relapse Remitting MS'i aynı şekilde bırakırken Google Translate bunu tekrarlayan düzelen MS olarak çevirmiş. Yine çok önemli bir farklılık da Google Translate'te böyle bir cümle var. Hastanın temel özellikleri, MR görüntüleme okumaları ve nörolojik laboratuvar önlemleri nokta diye bitirmiş. Yani bunu anlamsız bir çeviri yaparken DeepL'e baktığınız zaman orijinal metinde belirlenen yöntemleri yazdığını ve bu cümleyi mantıklı bir şekilde çevirdiğini görüyoruz. Bu ikisi arasında bazı farklar olduğu da burada ortaya çıkmakta. Peki Genel olarak karşılaştırırsak ne farklar var? Bir kere DeepL'de Google Translate'de model olarak Neural Machine Translation, NMT kullanmaktan, onun üzerine kurulu çevirmenler. Google Translate'in çevirme dili açısından belirgin bir avantajı var. Şu anda 133 üzerinde dil çevirebiliyor. DeepL ise 33 dil civarında çeviriyor ama giderek bu dil çevireceği dil sayısı iki programında, iki uygulamada artmakta. Üçüncü farklılıklar ücret farklılıkları. Google Translate ücretsiz ve sınırsız kullanıma açık. DeepL'in ise serbest bir, yani ücretsiz bir versiyonu var. Ve Türkiye'de bunu kullanabiliyorsunuz. Aslında günlük gereksinimlerde yetiyor bu. Ama daha kapasiteli, daha yüksek metinler için, uzun metinler için kullanmak istiyorsanız ücretli versiyonu kullanmanız lazım. Ne yazık ki ücretli versiyon Türkiye'de kullanılamıyor. Diğer farklılık ise teknik çeviriler. Deminki örnekte de gördüğümüz gibi Google Translate gündelik dile daha yakınken DeepL teknik çevirilere daha yakın çalışmakta. Ses ile veri girme Google Translate'in özelliği. Yani siz konuştuğunuz metni metne çeviriyor. Ondan sonra da çevirisini yapıyor. Ve yine Google Translate'in önemli bir avantajı da görüntü üzerindeki metinleri de çevirebiliyor. Yani bir resmin üzerinde bir yazı varsa bunu çevirebiliyor. Bunu bir örneğini görelim. Resimleri seçtik. Ondan sonra bilgisayarımdan üzerinde yazı olan bir metin seçtim. Sol tarafa ve sağ tarafa bakın. Sol taraftaki orijinal resim, üzerindeki yazı var. Sağ tarafında da orijinal resmi görüyorsunuz. Fakat bu sefer resmin üzerindeki yazıların Türkçe'ye döndüğünü görüyorsunuz. Bu da Google Translate için tabii ki bir avantaj. Güvenlik sorunu ise her ikisinde de var. İkisi de uyarılıyor. Güvenlik açıkları oldukları için bu iki programda da önemli gizli ya da sıkıntılı metnleri çevirirken biraz dikkatli olmanızda yarar var denmekte. İki çeviriciyi de kısaca karşılaştırdık. Bu konulara ilgiliyseniz bizim Klinik Araştırmalar Derneği'nin YouTube kanalına girerek oradan yapay zeka ile ilgili çeşitli sunumlar bulabileceğiniz gibi klinik araştırmalarla ilgili çeşitli çok sayıda sunum bulma şansınız olacak. Dinlediğiniz için.